<coughs> Gecelerimi sabah ettim boş olan günlerimde. Hecelerimi yoluna serdim ne geçti ellerime. Cicilerini giyip gittim boş olan evlerine. Birilerini gördün evet, şimdi gelme kendine. Kapatsaydım gözlerimi aklıma sen gelirdin. Kapatsaydın gözlerini hemen uyuverirdin. Arasaydım sözlerimi hiçbir zaman dinlemezdin. Hatalıydım belki de, fazla değer vermişim. Hatalıydım belki de, fakat buna değer sandım. Hasta mıydım belki de, bu yüzdendir saçmaladım. Faydalıydım bazılarına umut verip sarpa sardım. Zararlıydım kendime her anımı düşünmemde. Bakışlarım beni fazla etkilemiştir belki de. Satışların senin hayatı öğretmişti eskiden. Çakmaklarım yanmaz oldu, sigaralarımı yakayım. Yakarışlarım fayda etmez artık geri dönmeme. Kaybetmiştim umutlarımı kimse sen değil diye. Vazgeçmiştim hayatımı kimse değiştiremezdi. Sabretmiştim yine de elimden bu geliyordu. Zannetmiştim böyle yapmam bana iyi geliyordu. Kaybetmiştim umutlarımı kimse sen değil diye. Vazgeçmiştim hayatımı kimse değiştiremezdi. Zannetmiştim böyle yapmam bana iyi geliyordu. Sabretmiştim yine de elimden bu geliyordu. Kapama sakın. Ya da kendimi sadece avutmak istiyordum. Sözlerini duydum fakat üstüme alınmıyordum. Sadece kandan ibaretti yaralarımın kabukları. Onu da zevk veriyordu sanki. Tek tek soyuyordum. Hayattan zevk alamadım. Yalnız kaldım bugün de. Kapat lan kapılarını, zaten dönmem geriye. Bu fasılları geçtim inan, dinlemem artık sözünü. Muhammed bundan böyle birim artık özümü. Geriye dönmek zor olsa da yelkenimi tamir ettim. Sen yanımda olmadığında birazcık tahmin ettim. Bu yüzdendir belki de tahminlerim tutuverdi. Tatmin olmadı belki de. Bir anda unutuverdi. Yeah. Kapatabilirsin.